Herkese selam. Hadi bu tatlı süveteri sizinle beraber birlikte örelim.
Kazağımızın yapımına başlarken şöyle ben arka parçayı dümdüz bir şekilde ördüm. Ölçülerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Genişliğimiz otuz santim, yüksekliğimiz otuz dört santim şu an için. Arka parçada hiçbir şey yapmadan düz ördüğümüz için e, paylaşmadım. Şöyle tığ işi bir selanik örgü yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapımına beraber başlayalım isterseniz. Benim BİM'den aldığım altın ilmek iplerim vardı. Julie'de olanıyla çalışıyorum bu sefer. E, renk numarasını şöyle göstereyim. Ki genelde BİM iplerde bunu çok göstermiyorum. Çünkü bulunması kolay olmuyor. Her zaman bulunamıyor. Ama e, yüz gramı iki yüz altmış metre. Muadil bu gramajlarda bir iple çalışabilirsiniz. Bir yumaktan şu kadar ipim arttı arka parçayı yaptığımda. Öne de hemen aynısıyla başlayacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. beş milimetrede bir tığ kullanıyorum. Tığ ile yapacağız tamamını. Hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Ardından yetmiş tane zincir çekeceğiz. Şöyle esnek, benim e, genelde bazı abonelerim Instagram'dan yazıyorlar ve hep aynı şeyi söylüyorlar. E, zincirin içinden tığımı geçiremiyorum diye. Şöyle yaparsanız her zincir çektiğinizde bakın şu şekilde sıkarsanız geriye döndüğünüzde evet batamayabilirsiniz. Bu ciddi bir problem yaratabilir. Ama bakın e, tığımı geçirecek kadar bırakıyorum her zincirde. Tığımın geçeceği kadar. Yani çok sıkmıyorum. Bol da bırakmıyorum. Sadece tığım geçsin yeter diyorum. Bu şekilde hemen yetmiş tane zincir çekelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmuş. <clears throat> yetmiş tane zincirimizi çektik. Şimdi burada hemen bir zincir daha çekiyorum. Ve bakın zincirimizin şu şekilde arka döngüsünü kullanacağız. İpimi doluyorum. Bakın şu döngüyü alacağız arasından.
Burada Selanik yapacağız. İpimi aldıktan sonra direkt iki ilmeğimin içinden çıkartıyorum. İpimi doladım. Bakın şöyle göstereceğim tekrar. Zincir çektiğimiz yüzü bu tarafı. Şu arkadaki küçük pıtı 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 çıkıntıları kullanacağız. Arka ilmeklerini kullanacağız. Selanik örgünün detaylı yapılışını şöyle kenara bırakıyor olacağım ya da şu tarafa denk gelecektir <laughs> muhtemelen. Yine o videoyu da bırakıyor olacağım. Daha detaylı yapımına bakabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar şurada biraz hı, arada zorlayanlar olacak. Yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. İpimi doluyorum. Döngünün içinden aldım. Bu iki tane ipimden çıkartıyorum. İpimi doladım. Arka ilmeğimden geçiriyorum. Ve bu şekilde hafif arkaya çevirip iki ilmeğimi ip kaydırma mantığında olduğu gibi direkt içinden geçiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar tamamladık. Bakın şöyle şu an incecik. <clears throat> Buradan hemen bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bakın şu üst sırada bir döngü oluşuyor. Örgü döngüsü. Daha önceki tığ işlerinden de bilirsiniz. Çoğu zaman tek kanadını kullandığımız oluyor. Bu sefer yine arka döngüyü kullanacağız. Selanik örgünün yapılışı için ipimi bir kez doluyorum. Bakın tam ortasından batıyorum. Arka kanadından geçiyorum. İpimi aldım. Burada hafif tığımı çeviriyorum ve bu şekilde çıkartıyorum. Batırıyorum. Arka tarafından çıkarıyorum. Batırıyorum. Arka tarafından alıyorum. Arka tarafından.
Batırıyorum. Arka tarafından alıyorum. Bu şekilde sürekli devam ettireceğiz. Bakın her dönüşte sıra sonuna geldiğimizde yine üst tarafın arka döngüsünü alıyor olacağız. Ne kadar süre boyunca? Şimdi örgümüzü ilerlettiğimizde şöyle göstereyim hemen. Sıra sıra lastik döngülerimiz oluşacak Selanik örgünün diziliminde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz idealdir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz de buradan alacağız. sekiz tane Selanik örgü dişi oluşana kadar bu şekilde örgümüzü ilerletmeye devam edelim. sekiz taneden sonra yaka için açıklık vermeye başlayacağız çünkü. Aynı şekilde devam ettiriyorum örgümü. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam kenardan sekiz sıramızı tamamladık. Şimdi dokuzuncu sıra için ben buraya kadar geldim. Burada hemen göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi on sırayı boş bırakıyorum. Devam etmeyeceğim. Hatta şöyle arka parçanın üzerinden göstereyim. Üzerine birleştirdiğimizde bakın tam şu hizada kalıyor. Santimetre olarak da hemen ölçüsünü vereyim. yedi santim ördük omuz hizasında. Baktığınızda yaka biraz açık gelebilir ama sonra yaka lastiğe geçeceğimiz için ideal olacak. Şimdi burada dokuzuncu sıradayım. Bu sırayı ördüğüm zaman dokuzuncu Selanik örgümü tamamlamış olacağım. on ilmek boş bıraktım. Geri dönüyorum. Bir zincirimi çekmiştim. Buradan itibaren trabzanlarıma devam ediyorum Selanik'imi yapmaya. Tekrar sıra sonuna kadar örelim ve dönüşte de e, gösteriyor olacağım. Buradan itibaren yaka açılışımızı sizinle paylaşacağım. Bakın şimdi bir üst sırayı da tamamladım. Burada ne yapmıştık? sekizinci sıradan dokuzuncu yaparken on trabzan atladık. dokuzuncu sırayı yaptık. Şimdi onuncu sırayı tamamlayacağım. Burada da şöyle göstereyim. Son bir taneyi bırakıyorum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum.
Bakın şöyle göstereceğim. Böyle bir görüntü elde ediyoruz. Şöyle basamak basamak iniyor gibi. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, onuncuyu yapmış oluyoruz. on birincide de bir tane geriye geleceğiz. on iki, on üç, on dört ve on beşe kadar. on beşinci haroşa sırası, Selanik çok pardon, Selanik sırasını tamamlayana kadar aşağıya doğru son bir tane ilmeği bırakarak şöyle göstereyim. Sondaki bir taneyi bırakarak örmeye devam edeceğiz. Şöyle bir yaka oyuntusu vermiş olacağız. Ortalama şu kadar falan olacak. Bu şekilde on beş sırayı tamamlayalım beraber. Her seferinde bir tane geriden döneceğiz. Başta on tane geriden döndük. Ardından bir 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 ilerleyeceğiz. İki sırada bir diş örgümüz oluştuğu için de her iki sırada bir tane kesmişiz gibi bir mantığını düşünebilirsiniz. Böyle bir mantıkta ilerliyoruz aslında. Bu şekilde on beş sıra Selanik'imiz olana kadar ilerletelim. <clears throat> Çok pardon. Ardından santimetre olarak da ölçü vereceğim. Şöyle bakın, ön parçayla arka parçayı birlikte tuttuğumuzda şu an burada şu şekilde bir eğim kazanacak. Oldukça açık, bebeğimizin başını rahatça geçebileceği bir yaka yapacağız. En son zaten lastikle onu toparlıyor olacağız. Evet, şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın ilk sıradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra dümdüz örmüştük. Ardından on tane geriden gelerek dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane boyunca her baştan bir tane bırakarak aşağıya indik. Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedinci sırayı tamamlamış olduk. Burada bakın bir, iki, üç, dört tane boyunca aşağı yukarı kesme yapmadan dümdüz gittim. Şimdi on sekizinci sırayı döneceğim. on sekizinci e, Selanik örgü sıramı döneceğim. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekerek dönüyorduk. Burada artık e, şuradaki bu eksiltme yaptığımız yerlerdeki artışı vereceğiz. O yüzden iki tane zincir çekiyorum. Hemen ipimi doluyorum. Son çektiğim zincirden bir tane daha trabzan çıkartıyorum.
Şöyle baştan göstereyim isterseniz. Sıra sonuna kadar ördük. Burada bir ve iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen ikinci zincirden bir tane daha Selanik örgüsü için trabzanımı çıkartıyorum. İpimi doladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın şöyle göstereceğim. Burada hafif artış artık meydana geliyor. Şimdi bundan sonra bu tarafın paralelini gerçekleştireceğiz. Ee, sıra sonuna kadar tamamlayıp döndüğümüzde bir zincir daha çekerek yine aynı şekilde arttıracağız. Ve bir, iki, üç, üç tane daha, yani toplam bir, iki, üç, dört, beş, beş sefer burada bir zincir çekerek arttırmamızı yapacağız. En son on zincir çekerek tekrar diğer yakanın sonuna geldiğimizde burada da artışımızı yaparak Selanik örgümüzü devam ettirerek ön parçayı tamamlamış olacağız. Her seferinde burada bir zincir çektim. Tekrar tekrar e, videoda kalabalık yapmamak adına göstermeyeceğim. E, bir zincir çektim, döndüm. Dönüşte yine sona kadar örüp bir zincir fazladan çekip öyle dönüş yapacağız. Her seferinde bir artış vererek ilerleyeceğiz. Burada e, daha geniş bir bedende çalışıyorsanız yine bakın şurada gösterdiğim gibi bir, iki, üç, dört tane sabit var. Etrafında çoğalıyor ve artıyor. Örnek veriyorum, kırk santimlik bir genişlikte yapacaksınız. Yine tam ortaya denk gelip ortadan kenara doğru açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu an en ortası dediğimizde şu ikincinin hizasını aldığımızda bakın on beş santim. on beş santimde ilk yarıyı tamamlamış olduk. Zaten toplam genişliğimiz otuz santimdi. Diğer tarafa doğru da on beş santim ilerlemiş olacağız. Ve böylece ön parçamızı da bitirmiş olacağız.
Evet, şimdi ön parçamız ve arka parçamızı tamamladık. Ben omuzlarda hemen şöyle göstereyim. İp kaydırma dediğimiz teknikle tığ ile birleştirme yaptım. Birleştirmeyi böyle bir renkle yaptım. Şöyle ki bu rengi şimdi yaka yapımında kullanacağım. Rengin içinde minik minik farklı tonlar vardı. Bu gri ile tamamlamak istedim. Düz bir renk olmaması adına. Şimdi yakamızda bu renkle çalışacağız.
Hemen ipimi hazırlıyorum. Şöyle ensenin arkasından başlayacağım. Arka parçanın ortalarından. Burada döngülerde herhangi bir kural vermeyeceğim. Göz kararı, bir sayı da vermeyeceğim. Çok e, esnek veya çok sıkı olmamasına dikkat edeceğim. Ben e, mümkün olduğunca her döngüden bir tane almaya çalışacağım. Ama e, Selanik örgü iki sırada bir oluştuğu için aralarda e, iki sıranın her birinden de almam gerekebilecek. O yüzden herhangi bir kuralım yok. Tüm yaka çevresinden ikili trabzan yapacağız. Nako'nun Lux Minnoş Baby ipi bu arada şu an kullanmış olduğum gri ipte. Tüm çevre boyunca göz kararı, arada böyle açıp bakacağım, çok esnemesin ama çok da sıkmasın bebeğin başı geçeceği için. Sıra bu, e, tüm yaka boyunca bu şekilde bakın ikili trabzan yapacağız. Arada potluk yapacak mesela. O zaman daha seyrek almaya çalışacağım. Göz kararı böyle alarak ilerleyeceğim tüm yaka çevresi boyunca bir sıra. Şimdi yan tarafa geldiğimde burada zaten oluşan bir örgü döngüsü var. Orada her döngüden bir tane alarak ilerleyeceğim. Tüm çevre boyunca bu şekilde ikili trabzanla tamamlayacağız. Şimdi arkaya geldim. Burada hemen birleştirmemi yapıyorum. Ve artık bir sonraki sıra itibariyle lastiğimizi yapmaya başlayacağız. Burada lastiğimizi yaparken iki sıra üstüne daha örmemiz yeterli olacak. Hemen zincir çekiyorum iki tane. Bakın ipimi doladım. Alttaki trabzanın gövdesinden ön taraftan tığımı sokarak gövdesinden bir ilmek daha aldım ve ikili trabzan yaptım. Bir sonrakinde ipimi dolayıp trabzanın arka tarafından girerek yine gövdesinden alıyorum. Bir ön taraftan ipimi doluyorum. Trabzanın gövdesinden. Bir de aynı şekilde arka taraftan ipimi doluyorum yine trabzanın gövdesinden.
Ön tarafından, arka tarafından. Bu şekilde bu ikinci sıram ve üçüncü sırayı da öreceğim lastikle aynı şekilde. Bir sonraki sırada ön tarafta duranı ön taraftan, arka tarafı duranı arka taraftan alacağım. Tüm çevreyi şöyle ön taraftan da göstereceğim. Bakın burada arttırmayı köşe köşe yapmıştık. Basamak basamak hatırlarsınız ve eksiltmeyi. Bunu böyle yaparak bir ilmek aldığımda bu şekilde bir görünüm olmasını istedim. Dümdüz böyle jilet gibi ikinci renge geçmesin diye. O içindeki renk geçişlerini burada da bu şekilde tamamlamak adına e, arttırmalarımızı böyle yaptık. Şimdi hemen yaka lastiğimizi de tamamlayalım. Evet, bakın yaka lastiğimizi tamamladık. Ön yakadaki görüntümüz çok hoş duruyor, rengin geçişi. Böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Burada e, kazak olarak dile getirdim ama ben kestirme olsun diye yanları açık süveter. Aslında e, koltuk altından şöyle bir beş santim kadar birleştirme yapacağım. Omuzdan mezurayla on beş santim ölçeceğim. on beş santim altından başlatacağım. Şu alana denk geliyor. Hemen tığımı oraya takacağım, gözümle kaybolmasın. Yerimizi kaçırmamak için ucumuzu kontrol ettim. Burayı da yine bu iple çok basit, çok sade bir e, örgü ve çok basit ve sade bir birleştirme yapacağım yine aynı şekilde. İpimi geçiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. İki ilmekten paralel ipimi geçiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Karşılıklı paralel iki örgü döngüsünden de alıyorum ve bir sık iğne. Bu şekilde sadece on tane sık iğne yapacağım. Ortalama beş santime falan tekabül edecek diye düşünüyorum. Bu dört. Buradan da alalım. Şöyle beş. Bir sonrakinden altı. Bir sonrakinden yedi. Bunları alalım sekiz. Ve bir sonraki dokuz. Son bir, on. on tane yeterli olacak diye düşünüyorum zaten. Hemen bir zincir çekerek burada ipimi sabitleyeceğim.
Şimdi buradaki birleştirmenin aynısını paralelinde karşı tarafına da yapıyor olacağım. Ardından şöyle çok küçük bir birleştirme bakın. Aynısını paralelinden de yapacağım. Küçük küçük iplerimi temizleyeceğim ve süveterimizi bitirmiş olacağız. Evet, bakın hemen şöyle göstereceğim kenarlarını nasıl birleştirdik. Yaka rengiyle uyumlu olsun istedim ben yanlarda. Koltuk altında e, yani omuzdan itibaren on beş santimlik bir boşluk bıraktım. Genişliğimiz otuz santim, yüksekliğimiz otuz dört, otuz beş, otuz dört santim kadar bir yüksekliğimiz var. Yakanın ise genişliği şöyle tam açık olan kısmı on dört santim ama diğer örgüden alırsak on sekiz santim. Kolları da dediğim gibi ölçmüştük zaten yaparken, ipim kalmış. on beş santim omuzdan itibaren. E, bu ölçüler benim oğlum iki yaşında. Bakın dört santimlik bir kapama olmuş, beş santim bile değil. Benim oğlum iki yaşında, onun için ideal bir ölçü oldu. Yine daha az daha çok yaparak yetişkin veya daha küçük bir bebek için de yapabilirsiniz. Panço diyenler var, süveter diyenler var, kazak diyenler var. İsimlendirmek tamamen inisiyatifinize kalmış. Üstteki duruşunda şöyle yerinde durmayan oğlumun üzerinde <laughs> fotoğrafını çekip göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.